Kızılay Elazığ Şube Başkanı Rahman Kızılkaya ve bir grup doğasever, mahalle ve köy muhtarı Palu ilçesi Murat Nehri'nde rafting yaptılar. Yapılan raftingle ilgili bir değerlendirme yapan Doğukent Mahallesi Muhtarı Muhammed Coşkun ve Kızılay Elazığ Şube Başkanı Rahman Kızılkaya, medeniyetler şehri olan Palu'nun mutlaka gezilip görülmesi gerektiğini belirttiler.
Evet e, kıymetli arkadaşlar, bugün kadim şehir Palu'dayız. Tabii e, Palu şehrimizin bin bir türlü e, kültü-, kültürel yönlerinin olduğunu burada biz şahitlik ettik. Sağ olsun burada Rahman Başkanımızla birlikte ve muhtar arkadaşlarımızla birlikte şu anda Palu'dayız. E, birazdan e, Murat Nehri'nde raftingle bir seyir halinde aşağı doğru gideceğiz. E, ben buradan e, bütün Elazığlı hemşehrilerimize sesleniyorum. Gerçekten gelip burayı görmelerini istiyorum. Burayı tavsiye ediyorum. Tabii e, medeniyetler şehri Palu'dur, kadim şehir Palu'dur. Ben buradan bütün hemşehrilerime saygılar sunuyorum.
Evet, bugün e, Ağrı Dağı eteklerinde can bulan, oradan Van şehrimize, Muş ve Bingöl'den sonra Elazığ'dan devam eden vücut bulan Murat Nehri'nde kadim ilçemiz, Palu ilçemiz birçok medeniyete beşiklik etmiş, sahiplik etmiş. Palu ilçemizde bize yardımcı olacak Palulu genç kardeşlerimizle beraber yaklaşık on altı kilometrelik bir parkurda rafting yapacağız. Bu eşsiz güzelliği e, tüm Türkiye'deki doğa severlerin, su sporları meraklıların gelip yerinde görmesini, buraları gezerek, görerek, buradaki etkinliklere katılarak bölgemizi tanımalarını istiyoruz. E, bu bölgedeki gerek kültürel, gerek sanatsal, gerek turizm alanındaki tüm değerlerin e, görülüp insanlarımız tarafından ziyaret edilerek farkındalığın oluşturulmasını bekliyoruz bizler.